Sevgili boğalar merhabalar. Bu yayınımızda yirmi yedi Nisan tarihinde oluşacak Boğa Burcu yeni ayını konuşacağız Esra ile birlikte. Sizin için önemli bir yeni aydır çünkü burcunuzda oluşmaktadır. Evet efendim, sizi bu denli etkileyecek yeni ay. Bakalım hayatınıza hangi yenilikleri getirecek, hangi konularda dikkatli olmalısınız? Esra'cığım, yeniliklere hangi tarihlerde başlasınlar? E, yeniliklerin gelişini hissedebilecekler mi boğalar, yoksa farkındalıkları nasıl çalışacak, ne dersin?
Evet, boğalar da tabii uzun süredir bir on ikinci ev vurgusu alıyorlar. Yani işte evet, akışta yavaşlıklar zaten hepimiz de aldık. Retrolar bitti ama hani bu boğa yeni ayı en azından bir şeyleri somutlaştırmakla ilgili çalışacak. Demek ki boğa burçları da her türlü konuda, özellikle de vurgulu olan da iş konuları vurgulu görünüyor boğaların. Demek ki iş konuları ile ilgili belirsiz kalan durumlar varsa biraz daha böyle netleşecek gibi görünüyor. Tabii ki yine ilişkiler alanı da çok aktif.
Hı hı.
Yeni ilişkiye başlayan boğalar olabilir ya da mevcutta ilişkileri varsa, retro döneminde sorunlar yaşandıysa, belirsizlikler devam ediyorsa gerçeği görmekle ilgili çalışacak. Çünkü boğa burcu realist bir yapıdadır.
Hı hı hı.
Gerçekliklerle ilgilidir. Ya da işte orada somut görmeleri gereken durum her neyse onları biraz görüp ona göre adımlar atacaklar gibi. Tabii yine devam ediyor aslında. Yine on ikinci evlerinde bir Neptün Koç burcuna geçti. Merkür orada, Venüs de geçecek hemen yeni aydan sonra.
Evet.
Burada dikkat etmeleri gereken boğaların, evet, bu yeni ayla birlikte harekete geçmeleri gerekiyor aslında. Bu on ikinci ev vurgusundan dolayı biraz motivasyonları düşebilir. Mars da dördüncü evlerine geldi, içsel motivasyonları düşebilir.
Hı hı. Hı hı hı.
Öfkeye dikkat etsinler ya da eğer bir şey olmuyorsa e, beklesinler orada. Hani belli bir süre bekledikten sonra harekete geçmek onlara bir şey kaybettirmez. Çünkü orada zorlamak e, işleri biraz daha istemedikleri duruma gelebilir.
Kontrollerinden çıkabilir, değil mi?
Her türlü, evet, her türlü e, durumda buna dikkat etmelerinde fayda var. Ya da e, planlarını belki de henüz emin değillerse yapacakları girişimde bir süre daha beklemelerinde fayda var.
Hı hı.
Ama en azından hiçbir şey yapmıyorlarsa hani bu yeni ayla birlikte e, onlara güven veren, e, aynı zamanda hissettikleri sezgiyle, evet, onun planlamasını yapabilirler geleceğe yönelik ya da zihinlerinde bir tarih oluşturabilirler, hedef koyabilirler kendilerine.
Sezgiyle doğru yolu hissetsinler, değil mi? Evet.
En verimli kullanımı bu şekilde olacak gibi görünüyor. Aile ilişkileri e, bu dönem e, evet etki alacak.
Etki alabilirdi.
E, burada hani özellikle de ailede sorunlar varsa e, biriken, biriktirilen sorunlar, e, bunlar patlak verebilir. Ama orada dediğim gibi e, öfke yönetimi önemli olacak e, açıkçası.
Evet, pasif agresif öfkede de kalmamak önemli olacak. Boğalar adına şunu sormak istedim. Şimdi on ikinci evde yeni başlangıçların yığılması on ikinci evde. Yani farkındalığın biraz daha zorlandığı bir alanda ya da şöyle diyelim, e, iradenin, cüzi iradenin biraz daha zorlandığı bir alanda. Orada e, sezgiyle yollarını sezgisel bulmaları gerekebilir. Yani başlama enerjisini bir biçimde hissedecekler ama ipin ucunu nereden tutacaklar? Yani orada vereceğimiz tüyo sadece sezgilerinizdirden öte bir şeyimiz var mı?
Evet, hem sezgi, iç ses hem de bilinç. Çünkü orada Koç burcunda bir yığılım olduğu için güneş yüceliyor Koç burcunda, bilinç.
Hı hı hı.
Yani aslında hani o ayrımı onlar yapabilir. Hani iç seslerinin söylediği şey e, bilinçlerinde eğer aykırılık yaratmıyorsa evet yola devam diyebilirler.
İçlerinde bir çelişki oluşturmuyorsa değil mi?
Evet, evet.
Bir, evet, okey. Ee, ve herhalde yeni başlangıçlar için de e, arkadaşlarımıza yirmi dokuz Nisan tarihini salık veriyoruz.
yirmi dokuz Nisan, evet.
Başka eklemek istediğimiz bir şey var mı özellikle?
Yani tabii sağlıklarına da e, bu dönem dikkat etmelerinde fayda var. Özellikle de Mars'ın kare açısı.
Hı hı.
Şimdi birinci evlerinde boğaların bir yeni ay oluyor. E, bağışıklıklarını güçlendirsinler bu dönem. Hani medikalde boğaz, boyun bölgesini gösterir.
Hı hı hı.
Hani enfeksiyonlar olabilir. Dış görünüşlerinde değişim yapabilirler.
Evet.
Onların biraz motivasyonunu arttırabilir, moral verebilir. Bunları söyleyebiliriz.
Evet sevgili boğalar, yirmi yedi Nisan tarihindeki yeni ay sizi oldukça etkileyecektir. O güne kadarki işaretleri izlemeniz ayrıca faydalı olacaktır. Dolayısıyla bu yeni ayın size göndermek, vermek istediğim mesajları da daha anlayabilir olursunuz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.